Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz seksen dördüncü Bölüm.
Halkın içinde bulunduğu psikolojiyi, düşünce ve eğilimlerini bir daha incelemek için halkla yakından temasa geçmek. Efendiler, saltanatın kaldırılması ve hilafet makamının yetkisiz kalışı üzerine halkla yakından temasa geçmek, halkın içinde bulunduğu psikolojiyi, düşünce ve eğilimlerini bir daha incelemek önem kazanıyordu. Bunun dışında meclis son yılına girmiş bulunuyordu. Yeni seçim dolayısıyla Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni siyasi bir parti durumuna getirmeye karar vermiştim. Barış gerçekleşince cemiyet teşkilatımızın siyasi bir partiye dönüşmesini gerekli buluyordum. Bu konuda da doğrudan doğruya halkla görüşüp konuşmayı yararlı sayıyordum. Zaferden sonra eğitimle uğraşmaya başlamış olan ordumuzu da yakından görmek istiyordum. İşte bu maksatlarla Batı Anadolu'da bir gezi yapmak üzere on dört Aralık bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Ankara'dan hareket ettim. Eskişehir'den başlayarak İzmit, Bursa, İzmir ve Balıkesir'de halkı uygun yerlerde toplayarak uzun sohbetlerde bulundum. Halkın bana diledikleri gibi serbestçe sorular sormasını istedim. Sorulan sorulara cevap olmak üzere altı saat, yedi saat süren konferanslar verdim. Saygıdeğer efendiler, hemen her yerde halkın anlamak istediği hususlardan dikkati çeken noktalar şunlardı. Lozan Konferansı ve sonucu, milli hakimiyet ve hilafet makamı, bunların durumları ve ilişkileri, bir de kurmak niyetinde olduğum anlaşılan siyasi parti. Lozan Konferansı görüşmelerini her yerde özetleyerek olduğu gibi anlatıyordum. Olumlu sonuç alınacağı hakkındaki inancımı da belirterek milletin endişesini gidermeye çalışıyordum. Halkın milli hakimiyet ve hilafet makamının durumlarıyla bunların ilişkileri konusunda merak ve endişeye kapılmakta hakkı vardı. Çünkü Meclis bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihli kararıyla kişi hakimiyetine dayanan devlet şeklinin on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinden başlayarak ve sonsuza kadar tarihe karıştığını ilan ettikten sonra bir takım Şükrü hocalar Müslüman kamuoyu şüphe ve üzüntülere düşmüştür diyerek hareket ve faaliyete geçtiler. Bunlar hilafet demek hükümet demektir. Hilafetin hak ve görevlerini yok etmek hiç kimsenin, hiçbir meclisin elinde değildir davasını ortaya atmışlardı. Meclisin, milletin ortadan kaldırdığı kişi saltanatını hilafet makamında devam ettirmek ve padişahın yerine halifeyi geçirmek sevdasına düşmüşlerdi. Gerçekten de gerici bir grup, Afyonkarahisar Milletvekili Hoca Şükrü imzasıyla İslam Hilafeti ve Büyük Millet Meclisi adıyla bir broşür yayınladı. Bu broşürün Ankara'da on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yayınlandığı ve bütün milletvekillerine dağıtıldığı bana İzmit'te bildirildi.
Broşürün üzerinde sadece bin üç yüz otuz dokuz yani bin dokuz yüz yirmi üç yılı yazılmıştı. Fakat broşürün daha ben Ankara'dayken hazırlanıp bastırıldığı ve benim Ankara'dan ayrılış tarihim olan on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üç gününün ertesinde ortaya çıkarıldığı anlaşılmıştı. Şükrü Hoca Efendi ve arkadaşları Halife Meclis'in, Meclis Halife'nindir safsatasıyla Millet Meclisi'ni Halife'nin danışma kurulu ve Halife'yi meclisin, dolayısıyla devletin başkanı gibi göstermek ve kabul ettirmek istemişlerdir.